Öncelikle 9 Eylül Üniversitesi Rektörlüğü olarak 5. Mezun İlişkileri Çalıştayı kapsamında sizleri üniversitemizde ağırlamaktan büyük mutluluk duyduğumuzu belirterek başlamak istiyoruz. Hepiniz üniversitemize hoş geldiniz.
Ben de bir 9 Eylül mezunu olarak hem bu koordinatörlük görevini yerine getirmekten hem de bugünkü çalıştaya ev sahipliği yapmaktan ayrıca bir onur duyuyorum. Aramızda henüz öğrenci olan ve yakınlarda mezunlarımız olacak öğrencilerimiz de var. Mezunlarla ilişkiler aslında her zaman önemli bir parça. Üniversite eğitimi bir tek mesleki becerilerin kazandırıldığı bir kurum olmanın ötesinde yaşam becerilerini zenginleştiren, aynı zamanda hayat boyu öğrenme bakış açısıyla birlikte mezun bağını sürdürmeyi de oldukça önemli kılan kurumlardan birisi. Bu doğrultuda biz de 9 Eylül Üniversitesi olarak mezunlarla ilişkilerimizi ve bağımızı güçlendirmek için sistematik olarak da çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu etkinliğin gerçekleştirilmesinde emeği olan çok kişi var ama öncelikle Sayın Rektörümüz Nüket Otar'a çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü ev sahipliğini kendisine ilettiğimde hızlıca bana geri dönerek tabii ki de hocam demişti ve bütün bu organizasyonda ne zaman destek istesek tüm olanakları üniversitemizin kullanması için bize fırsat sağladı. Tüm katılımcılarımıza keyifli bir etkinlik olmasını, bolca soruların kafamızda uyandığı ve bu sorulara yeni yanıtlar bulduğumuz ama aynı zamanda bir sonraki çalıştay içinde yeni soruları şimdiden biriktirmeye başladığımız verimli bir etkinlik olmasını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için.
Pek çok birimimiz var. Çok büyük bir üniversiteyiz. Çok kente yayılmış bir üniversiteyiz. Dolayısıyla bizim birlik beraberliğe doğru yol alırken bir takım organizasyonlara, bir takım oluşumlara ihtiyacımız oluyor. Derneklerimiz de bunlardan biri. Deuder ismiyle gördüğünüz, altta logosunu gördüğünüz derneğimiz ise bir çatı dernek rolü üstlenmiş durumda. 2012 yılında böyle bir ihtiyacı görüp bir grup mezunumuzun bu gönüllülükle yola çıktığı bir dernek. Hedef 9 Eylül çatısı altında 9 Eylül gömleğini giymiş, bu ruhu taşıyan herkesi bir arada tutabilmek ve güzel işlere imza atabilmek. Mezununa değer veren üniversite, üniversitesine değer katan mezun şeklinde bir slogan geliştirilmişti zamanında. Dolayısıyla bunu biz sürdürüyoruz ve tüm üniversitelerin aslında sloganı olabilir. Çünkü üniversite mezun ilişkileri dünya çapında pek çok marka üniversitenin bunları başarabildiğini görüyoruz. Sanayi işbirliklerini de gerçekleştirebildiklerini, pek çok projeyi mezunlarla gerçekleştirebildiğini görüyoruz. Bunun da yolunu açıyor. Ben tekrar Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Nüket Hotar'a bizlere verdiği destek, bizimle yaptığı işbirliği ve Didem Hoca'nın bahsettiği gibi tüm mezunlarımıza açtığı kapılar için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle selamlıyorum.
Bugün burada güzel bir etkinlikte bir aradayız. Çünkü en küçük birimden en büyük birime, en küçük oluşumdan en büyüğüne, kurumsaldan bireysele her türlü ilişkiyi yaşatacak olan aslında sürekliliktir, devamlılıktır. Dolayısıyla mezunlar dediğimizde de bir sürekliliği ifade ediyor olmaktayız. Mezunlar veya mezun olacaklar derken tabii ki 9 Eylül Üniversitemizin çatısı altında 9 Eylül Üniversitesi ile ilgili kurumsal bir yapıyı ifade ediyoruz. Hepimizin de zaman zaman yaşadığı bir anekdotu anlatarak başlamak istiyorum. Yeni asistan ve doktoramı yazmaktayken Ankara'da çok üst düzey bir kurumdan bir kitap ihtiyacım oldu. Ama dışarıya vermiyorlardı. Ama orada çalışan 9 Eylül mezunu bir yönetici olduğu için, siz de 9 Eylül'de hoca olduğunuz için ben bunu size bir haftalığına verebilirim demişti. Ve ben orada ilk defa bir 9 Eylül'lü aynı üniversitenin mezunu olan bir öğrencimin olmuş olmasından o dönemde çok gurur duymuştum. Daha sonra bu öğrenci ilişkilerini aştı. Yönetici, işveren, işçi, kendi işini yapan her ne olursa olsun çalışmakta olan 9 Eylül mezunlarının olduğu bir ekosistem oluşturmaya başladı bir farkındalıkla beraber. Ve tabii şu anda da bizim mezunlarımızın geldiği işte çok azını gördük videomuzda. Çok kıymetli yerler olduğu için de Türkiye genelinde bir güç oluşturmaya başladı. Ve biz bu gücümüzü ülkemizin, devletimizin, milletimizin yanında, onun çıkarları doğrultusunda milli ve manevi değerlerimize saygılı ve bunların farkında olacak şekilde kullanmayı hedefliyoruz ve bu şekilde de kullanıyoruz.
Onun için mezunlarımız, mezunlarla ilişkilerimiz ve mezun olacak olanları bu şekilde takip ediyor. Daha sonrasındaki ilişkilerimizi daha yakın bir şekilde sağlıyor olmak çok kıymetli. Onun için ben bu etkinliği de özellikle bizim kariyer planlama koordinatörlüğümüzü, bu konuda emek veren herkesi de çok kıymetli buluyorum ve bütün bu çalışmalar için de teşekkür ediyorum. Mezun buluşmaları günü oluşturmuştuk bir gelenek olsun diye. Zaman zaman bu tür etkinliklerimiz oluyor. Yine mezun kart uygulamamız var. Hepinizde var mı bilmiyorum ya da hepinizin bilgisi var mı bilmiyorum ama bizim işte kimlik kartımız, ehliyetimizden sonra gelen bir üçüncü kartımız olarak mezun kartımız da cüzdanımızda yer almakta. Sizlere de öneririm. Onu taşıyor olmak da zaman içinde bir ayrıcalık olarak karşımıza çıkacak. Bu güzel bir ayrıcalık tabii ki. Bugün burada olan tüm kıymetli çalışma arkadaşlarımı, öğrencilerimi iyi ki geldiniz diyorum, hoş geldiniz diyorum. Sevgiyle selamlıyorum ve bu çalıştayın da çok güzellikler getireceğine inanıyor. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyerek kolaylıklar diliyorum.
Doktor Özlem Çakır hocamızı bir kez daha davet ediyoruz.
Bugün temelde iki tane önemli anahtar kelime üzerine aslında konuşuyoruz. Bir tanesi girişimcilik. Girişimcilik hem teorik hem de pratik anlamda birçok farklı disiplinde çok fazlasıyla inceleniyor. Bizim üniversitemiz içerisinde de girişimcilik olgusuna fazlasıyla kıymet veriliyor. Değerli rektörümüz ve üst yönetimimiz girişimcilik faaliyetlerinin desteklenmesi konusunda çok fazla uygulamanın içerisinde yer alıyorlar. Bizlere de destek oluyorlar. Girişimcilik dersi veren bir hoca olarak da ben de bu konudan memnuniyetimi dile getirmek isterim.
Ben öncelikle mezunu ve Özlem hocamızın belirttiği gibi mensubu olmaktan büyük gurur duyduğumu belirterek başlamak isterim 9 Eylül Üniversitesi'nin. Ama son 1,5 senedir sürekli eğitim merkezi yöneticiliğini yapmaya başladıktan sonra kurumumun ne denli büyük olduğunu, daha da büyük olduğunu anlama ve o farkındalığa ulaşma imkanım oldu. O yüzden de kendimi şanslı olarak görüyorum.